Eren Baki ile sohbetimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Geçen gün bir roman üzerine konuşmuştuk. Şimdi de bugün hangi projeler üzerine düşüncelere sahip Eren Baki, acaba neler düşünüyor? Onun üzerine konuşmalar yapacağız. Sen kaç yaşındaydın?
8.
8 yaş grubu öğrencilerin neler düşündüğünü buradan keşfetmeye çalışacağız. Fakat Eren Baki'nin bir özelliği var. Eren Baki Z kuşağı değil. Yani ne kuşağı olduğunu kendi bilmiyor ama Ebem kuşağını çok iyi tanıyor. Ebem kuşağı neydi Eren Baki?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor. Annenden yardım al. Ebem kuşağı neydi annesi? He? Şöyle ne, hani yağmur yağdıktan sonra çıkıyor bir şeye ne deniyor? Ebem kuşağı deniyor değil mi?
Ha, gökkuşağı.
Ebem, gök kuşağı, ebem kuşağı işte. Neden ebesinin kuşağı? Ha, ebem kuşağıyla gök kuşağı arasında ilgi ne?
Bilmem.
Ebesinin, ebelerin kuşağı bu annenin üstündeki sırtındaki şu şey var ya, 7-8 renkli elbise var ya. İşte onun gibi çok renkli oluyor. Ebem kuşağı kaç renkli?
10. Ay 7.
7 renkli değil mi? O iç içe girmiş 7 renkte mütevellit. Ama orada siyahı çok belirgin değil ebem kuşağının. Arapçası ne biliyor musun?
Ne?
Ebem kuşağının alaimüs sema. Alaimüs sema.
Ala selam.
Sema. Ben bunu şimdi bak ayrı ayrı söyleyeyim. Alaim alamet demek. Alamet. Tamam mı? Alamet yani işaret demek. Sema gök demek. Tamam mı? Semanın alametleri demek. Alaim sema. Ama ninem bunu irametlik ninem söyleyemezmiş. Anladın mı? Şu şeyi İrametlik ninem söyleyemezmiş bunu. Tamam mı? Alaim sema çok zor söyleniyor. Ne dermiş biliyor musun? Çok güleceksin ama şimdi bak. Eleğim sağma. Eleğim sağma. Elek ne? Elek un elden elenen şey var ya, alete elek deniyor. Tamam mı? Ununu elemek, eleğini asmak diye bir tabir var. Ununu elemek, eleğini asmak. Ya, alaim sema ile eleğim sağma arasında ne ilgi var? Şekilsel ilgi var. Şekilsel. Bak şimdi şöyle mesela bir yuvarlak çiz. Tamam mı? Eleğim sağma böyle yedi renkli oluyor. Tamam mı? Şimdi eben kuşağıyla eleğim sağmanın arasında ne alaka var? Çünkü ninelerimiz eskiden, benim mesela Hatice ninem vardı biliyor musun? Hatice ninem. Çok severdim ben Hatice nineyi. Onun Gaziantep bezinden böyle kuşağı vardı. Kaç renkliydi biliyor musun?
7.
7 renkli.
Evet, demek ki gökkuşağıyla ninenin yani anneanne ve babaannenin ondan sonra ninelerden bahsedilirken hem anneanne hem babaanne bahsedilecek. Şimdi senin arkadaşlara ben geçen sordum. Nereye gidiyorsun? Anneanneye gidiyorum. Ulan babaanneye gitti. Yok, illa anneanneye gidiyor. Neden? Bu kadın milliyetçiliği böyle perişan ediyor çocukları.
Ben babaanneye giderdim.
Tamam mı? Tabii işte bu kadar. Önce babaanne sonra anneanne. Ondan sonra burası böyle. Yani anneanne milliyetçiliği yok. Tamam mı? Hep ikisine eşit davranacaksın. Yani ellerini öperken %50 onunkini, %50 şununkini öpeceksin.
Belki babaannesi yoktur çocuk.
Ha o zaman bir şey demiyorum. O zaman anneannesini ha iki defa öper, babaanneyi de öpmüş gibi olur. Şimdi neyse esas meseleye gelelim şimdi. Esas meselemiz neydi biliyor musun seninle? Şimdi röportajımıza başlıyoruz. Eren Baki, en son düşündüğün proje, mesela bugün, dün, ya ertesi gün neyse bir önceki gün en son düşündüğün proje neydi? Ne üzerine düşünüyorsun?
Çizgi roman yapmak.
He?
Çizgi roman yapmayı düşünüyorum.
Çizgi roman. Konusu ne olacak?
Konusu bir kahramanın dünyayı kurtarması.
Dünyayı birileri istila mı etmişler, dünyayı kurtaracak kahraman?
Yani hala şu anda düşünüyorum.
Biraz şöyle onu oynatıyorsan ses gidiyor. Onu oynatmayacaksın. Yani röportaj yaparken biraz ciddi olalım. Dünyayı istila mı etmişler de düşmanlar onu kurtaracaksın?
Ya hayır.
O zaman kimden kurtaracağız?
Bazen işte <laughs> bir karakter olacak. O böyle şu an aklımda düşünüyorum ama aklıma şey geldi şimdiden.
Yani kötü, kötü.
Bir kötü bir karakter olacak. Böyle kötü gibi. O da bir çocuk olacak ama
Annen gürültü ediyor yalnız ha.
o böyle bilimden çok hoşlanacak.
Bilimden.
Evet. Bazı şeyleri yaparken yanlışlıkla böyle canavar oluşturabilir ve o süper kahraman da onu işte onlardan
Ha. Onları sadece kurtarma gibi değil de seninki biraz öğretme gibi de yani, değil mi?
ya dövüşecek ya da kurtaracak.
Evet. Değil mi? Böyle dünyayı kurtarmak diyorsun. Sanki çok kötü insan varmış gibi. Kötü insan çok mu dünyada?
Hayır.
Mesela Amerikalılar dünyaya ya iyilik mi yapıyor, kötülük mü yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Senin kanaatin ne? Amerikalılar veya İsrailliler kötülük mü yapıyor, iyilik mi yapıyor insanlığa?
İsrailler kötülük yapıyor.
Kötülük yapıyor. Neden kötülük yapıyor?
Çünkü bazı ülkelere savaş açıyor.
Savaş açtığı ülkeler onlara karşılık verebiliyor mu?
Veremiyor.
Veremiyor, değil mi?
Hı hı.
Nasıl olacak bu iş? Yani sonuç nereye varır sence?
Nereye varır? Bilmiyorum ki.
Daima iyiler kazanır. Değil mi?
Hı hı.
Demek sen şimdi böyle bir çizgi romanda iyi karakterleri, değil mi? Kötü karakterlerle savaşıp, yani mesela bu sadece şey anlamında değil ama, değil mi? Böyle kavga gürültü anlamında değil ama, değil mi?
Hayır.
Kötü insanlar cahil insanlar, değil mi? Öğretirsek o kötü insanlar bir şeyler öğretirsek düzelir mi sence? Yani doğruyu gösterirsek düzelir mi?
Düzelebilir.
Düzelebilir diyorsun. Anladım. Düzelebilir yani. Evet. Başka? Peki bu yazacağın çizgi romanın metnini sen yazacaksın, değil mi? Metin, yani yazısını sen yazacaksın. Evet. Kaç tane karakter var içinde?
Evet.
Kimler olacak?
Bayağı.
Ve isimleri ne olacak? İsimler sembolik mi?
Ben
Tanıdığın isimler mi? Mesela Nezahat ablam olacak mı işin içinde?
aa, kendim koyacağım.
Hayır, çok ayıp. Ha, isimler kendim olacak. Mesela aklından geçen isimler ne? Bizim Hande'nin ismini koyalım mı?
Aa.
Çok ayıp.
İngilizce isim olabilir.
İngilizce. Biz Türk'üz ama.
Evet.
Yani sen tişörtte de İngilizce var ama gerçi neyse onu artık daksilleyelim de üstüne bir Türkçe yazalım. Değil mi? Bir tişört yapacak olsan üstüne Türkçe ne yazmak isterdin?
Hmm.
Yani I love you yerine ne yazmak isterdin?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Yunus ne demiş? Yunus dede
Ne demek?
sevelim sevilelim demiş. Onu yazar mıydın mesela?
Yazardım.
Yok. Şimdi neyse ana konudan şey yapmıyorum. O kahramanların isimleri neler olurdu?
Hmm.
Böyle kahraman mesela bayan kahramanların isimlerini koymak istiyorum.
Bir de
Türkçe olsun değil mi? Türkçe. Sen Türksün çünkü. Yani İngilizce olmaz.
ya ben erkek karakter düşünüyorum.
Ne?
Bir, bir er, bir
Erkek karakter kaç tane olacak?
iki.
Bir tane.
İki.
En az iki olur tabii ya.
Ve
Adı ne? Mesela bir adı ne olsun onun? Erkek karakterin?
ne oldu?
Bilmiyorum ki İngilizce alt geliyor tek.
İngilizce olmaz canım. İngilizce ne olacak şimdi?
Olur.
Ne ya? Ondan sonra ya güzel muhabbet etmiyorsun ya. Kapatayım bari şeyi yani. Peki kim resimleyecek bunu? Önce bir metinden bahset bana ya. Ne yazacağız yani metinden? 10 sayfa, 20 sayfa, 30 sayfa ne yazacağız yani?
Nasıl?
Böyle şimdi bazı yazarlar var, çocuk yazarları uzaylı karakterler falan şey yapıyor böyle. Uzay savaşları falan. Bunlar sence doğru mu?
Hmm.
Yani değil mi?
Aa,
Ya ne işi var ya uzayda bir sürü boşluklarda böyle kavga gürültü eden böyle ne ödüğü belirsiz kahramanlar. Değil mi? Ben Hate Man falan filan bunun acayip şeyler yani. O Hate Man mi neyse adını da bilmiyorum ki onun. Onlar doğru mu sence?
değil.
Yani onlar hayali şeyler galiba değil mi? Hayali. Yani aslı olmayan şeyler gibi geliyor bana. Doğru mu?
Doğru. Hayal şey.
Doğru. Evet. Bir çay demeyeyim ben de ondan sonra devam edelim muhabbetimize. Başka şimdi peki resimleri kim yapacak? Var mı burada ressam tanıdığın?
Ben ben
Seni hiç resim yaparken görmedim.
nasıl? Ben evde yapıyorum.
Evet. Bir de göster bir yani. Mustafa dedi şu resimleri ben yaptım diye. Yani senin ressam olduğunu görelim yani.
Evde. Evde.
Tamam bunları bir göreyim ben. Yani madem bizim böyle bir resim sanatçısı çocuğumuz var. Ben neden ressam arayıp duruyorum ya? Çok ayıp bir şey yani. Benim yaptığım da doğru bir şey değil yani. Neyse.
Bazen tabletin Mustafa da ama ben tabletin üzerine koyarak tutuyorum.
Şimdi neyse. Olsun tablet yani ne olsun? Yani <clears throat> Shakespeare yaşasaydı Hamlet'i tabletle yazardı. Yani zor bir şey değil ki. Yani değil mi? Shakespeare kim?
Ama kim?
Shakespeare İngilizlerin yazarlarından. Yani bizim de böyle çok yazarımız var. Bir iki tane yazar ismi söylesen ya bana. Neler okudun mesela? En son okuduğum 5 tane kitabın yazarlarının adını söyle. Filozof Meşe'yi okuduğumu biliyorum. Değil mi? Filozof Meşe, Balıkta Şişe, başka ne okudun?
Bilge Güney.
Bilge.
Bilge Güney.
Ver bakayım nasılmış o Bilge? Ha bu batılı tarzda bunun şeyi ya. Bilge, Bilge Güney. Eren Baki Özdoğan, 3A sınıfı.
Hı.
Düdüklü Tencere Orkestrası. Ama bu batılı tipler bunlar ya. Böyle mesela bizim şu surata benzeyen bir suratta çocuğumuz yok ki. Türk çocuğu. Bak şunlara bak ya. Abu şu anneye bak. Yani 16. yüzyıl bilmem ne kilisesinden çıkıp gelen insana benziyor bu. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Ama onun için bizim tiplerimiz Türk tipi olmalı. Bak bu da öyle. Abu. Yıldız ağacı saklar bizi. Tamam. Evet. Yani ondan sonra Balıkesir. Neyse devam edelim. Şimdi Devam edelim. Şuraya otur bakayım. Evet. Resimleri de sen yapacaksın. Tamam, onu o bir faslı bitirelim şimdi. Şimdi sen geçenlerde bir soru sorduydun bana ama unuttum soruyu. Bir daha sorar mısın o soruyu? Hani Mustafa dedemi görünce şu soruyu sormak istiyorum diye. Bir sorun var mı?
Var ama sen bilebilir misin bilmiyorum.
Bildiğin bir soru olursa cevap veririm. Bilemediğin olursa filozofiye müracaat edersin.
Tamam, tamam.
Sor.
Biz neden hayattayız ve biz neden böyle bir şey olduk ve biz neden dünyada yaratıldık? Biz neden yaratıldık?
Abu, bu sorular seni aşar ya. Çok aştı bu sorular seni. Yani biz yaratılmasak olmaz mıydı değil mi? Olmaz mıydı? Bu nasıl bir şey biliyor musun? Sanki hani denize diyorsun ki sen denizin karşısında sen neden dalgalısın gibi. Yani denize böyle sorsan mesela ey deniz sen neden dalgalısın desen deniz sana ne cevap verir?
Hiçbir şey.
Yok yok verir yani mesela dedik. Yani deniz duruyor ve denizle konuşabilme kabiliyetin var senin. Denize soru sordun, deniz de cevap veriyor. Deniz ne cevap verir sana?
Ne cevap verir?
Yani ey deniz sen neden dalgalısın dedin. Deniz ne cevap verir sence? Cevap verme yeteneği var denizin.
Bilmiyorum ki.
Sen deniz olsan ne cevap verirsin? Neden dalgalısın diye Mustafa Dede sordu denize. Sen de denizsin. Tamam mı? Ne cevap verirsin bana? Ey Eren Baki, ey deniz, sen neden dalgalısın? Cevap ver.
<laughs> Yaşam için mi?
Yaşam için. Olabilir. Olabilir. Evet. Mesela sen en çok <clears throat> hangi yemeği seviyorsun?
Hamburger. <laughs>
Hamburger, Türk yemeği değil ya. Sen ya bizde bir sürü hamburger yemekler var. Hamburgerle ne işin var?
O zaman makarna.
Yani <clears throat> makarna yemekten sayılmaz ama neden makarnayı seviyorsun?
Neden söylüyorum? Tadı güzel olduğu için.
Tadı güzel olduğu için.
Ya da makarnadan daha çok sevdiğim mantı.
Peki, peki o makarnadaki o tat nereden geliyor? Canın istediyse makarna yapayım ben sana şimdi.
Sosundan. Sosundan.
Ha?
Sosundan, kendisinden.
Sosundan geliyor, değil mi? Kendisinden geliyor. Kendisinden. Kendisinden geliyor. Makarnanın tadı nereden geliyor? Tekrar sordum soruyu. Aynı cevap ver. Makarnanın tadı nereden geliyor?
Denizden mi?
Hayır, denizle karıştırma, makarnaya. Şimdi makarnaya geldik. Makarnanın tadı nereden geliyor?
Hmm, ay kendisinden.
Kendisinden. Kendisinden geliyor. O zaman biz yaratılsaydık, yaratılmasaydık. Değil mi? Biz neden yaratıldık diye soruyorsun değil mi sen? <coughs> Aslında varlık, yani varlığın sahibi kim? Var, Allah.
Allah.
O zaman varlık nereden geliyor?
Allah'tan.
Allah'tan. Yaratılmasa olur muydu? Yaratılmasa olur muydu? Mesela Eren Baki yaratılmasa olur muydu?
Allah.
Olmazdı. Neden? Çünkü Allah'ın kendisinden geliyor, değil mi? O demek ki Eren Baki Allah'ın kendisinde var. Değil mi? Nasıl ki gülün kokusu kendisinde varsa Eren Baki de Allah'ın kendisinde var. O zaman olmazsa olmaz. Kendisinde olan şey olmak zorundadır. Şimdi toparlayalım. Demek ki bir şeyin kendisinde olan şey olmak zorundadır. Altını çizdik bu cümlenin. Tekrar edelim. Baba sen tekrar et. Bir şeyin kendisinde olan şey olmak, yani var olmak zorundadır. Tekrar et şimdi cümleyi. Bir şeyin kendisinde olan, var olan şey, var olan şey diyelim.
Bir,
Olmak, yani var olmak zorundadır. Olmazsa olmaz. Tekrar et cümleyi. Bir şeyin kendisinde var olan şey varlık alanına çıkmak zorundadır.
bir şeyin kendisinden var olan şey varlık alanına çıkmak zorunda.
Çıkmak zorundadır. Bu nasıl bir şey? İki nokta. Nasıl bir şey? Demin söyledim. Gülden örnek verdim.
Evet.
Gül kokmazsa olmaz. Nereden geliyor gülün kokusu?
Allah'tan mı?
Gülün kokusu nereden geliyor? Gülden geliyor. Gül olmasaydı kokar mıydı?
Evet.
Olmazdı. O zaman gül nereden geliyor?
Allah'tan.
Allah'tan. Gülün kokusu nereden geliyor?
Güzel.
Gülden geliyor. Biz gülden geliyor zannediyoruz, değil mi? Demek ki varlığın kendisinde var olan şey olmak zorundadır. Değil mi? Evet. Bugünkü filozofimiz bu kadar yeter. Şimdi bundan mevzu anlaşıldı. Sen demek ki var olmak zorundasın. Değil mi? Var olmak zorundasın. Ama var olan her şey, herkes bir de plan yapmak zorundadır. Mesela sen kendini diyelim ki ileride Ankara valisi olacak şekilde plan yap. Tamam? Hadi bu kadar yeter bakalım.